Evet arkadaşlar, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, memleketine, şehrine hepiniz hoş geldiniz. Karşı tarafta gördüğümüz yeşil kubbe, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinin olduğu yer orası. E, kabriyle minberi arası da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ifade ettiği gibi benim kabrimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçe diyor. İşte orayı için inşallah e, randevu aldık. Sizler inşallah oraya geçirip orada namaz kılmanızı temin edeceğiz değerli kardeşlerim. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada e, selamlayalım inşallah. Benim söylediklerimi siz de e, tekrar edin. Ardından e, tekrar otelimize geçeceğiz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya eyyühen nebiyyü.
Esselamu aleyke ya eyyühen nebiyyü.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyke ya Resulallah.
Esselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Safiyallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Safiyallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya hayra halkillah.
Esselatu vesselamu aleyke ya hayra hayr.
Esselatu vesselamu aleyke ya nuri arşillah.
Esselatu vesselamu aleyke ya nur arşillah.
Esselatu vesselamu aleyke ya emine vahyillah.
Esselatu vesselamu aleyke ya
Selam sana ey Allah'ın halifesi
Ey Allah'ın halifesi Ebu Bekir.
Ebu Bekir. Selam sana ey Allah'ın sadık dostu.
Selam sana. Ey Allah'ın sadık dostu.
Selam sana
Selam sana.
ey Resulullah'ın hicret arkadaşı.
Ey Resulullah'ın hicret arkadaşı.
Selam sana
Selam sana.
ey Resulullah'ın can yoldaşı
Ey Resulullah'ın can yoldaşı.
Ebu Bekir.
Ebu Bekir.
Selam sana ey Kur'an'ın methettiği aziz insan.
Selam sana. Ey Kur'an'ın methettiği aziz insan.
<clears throat> Selam sana ey cennetle müjdelenen
Selam sana. Ey cennetle müjdelenen büyük sahabe.
büyük sahabe. Selam sana.
Selam sana.
Ey Allah için bağışlayan selam sana. Ey müminlerin emiri Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer.